Biz neyiz kanka? Ya bir ilk oyun Aatrox'u da alınır yani. İlk oyun Aatrox'u gelmez mi? İlk oyun Trox'u. Ananı ulan yere böyle kafamı vuracaktım düşüp. Pasla angle mıyız? Gragas patlamaz mı buraya? Peki buraya Rumble'a ne diyorsun? Bokbul. Bokbul'a ne diyorsunuz? Nerf'lü Rumble'a bir son kez şey mi versek ya? Kanka mesela millet Vayne'e ne alıyor ya? Corki var mı lan çarda? Ha, Olaf trollüyor. Olaf niye trollüyor? Hı hı hı. Olaf trollüyor oğlum, baksana spellleri adamın. Bir de footwork is de. Öyle miyiz ya? Öyleyiz herhalde. Hatta anımız falan filan da var. Honestly we play. Abi bu oyun oynanır ya, sen niye tribe girdin ki öyle, ben onu anlamıyorum. Bizim çocuk neyin tribine girdi bir anda öyle? Yalnız benim bu pick var ya, hiç güzel olmamış da olabilir ya. Base alıp ilk item Edge of Night falan olmuyor kanka ya Vayne'e karşı. Öyle bir şey yok yani. Olaf smite alsın da moruk. Vayne yani bilmiyorum ki ben niye böyle bir pick yaptım ya. Herhalde okey oluyordur ya. <laughs> Abi adam piçlik yaptı. Ben de ona piçlik yaptım işte chatim. Piçliğine piçlik. Geri zekalı seni. Renekton gibi bir Corki oynayayım size. Piçliğine piçlik. Geri zekalı seni. Aşkım kendine gel, sen Zeitnot değilsin. Kes laubalilik yapma. Flash'ına flash. Geri zekalı seni. Ya Lulu Seraphine bot lane'i bayağı çirkin bu arada ya maalesef ki. Hının hının. Keşke Lulu Seraphine bot lane'imiz olmasaydı. Daha hoş bir oyun olurdu. Şimdi bakacağız <laughs> keyifler yerinde mi değil mi baba? Vayne'e karşı. Tryhard'ım oğlum, tryhard'ım. Vayne'e karşı ne alacağım ki? Varus alabilirdim belki. Bir, bu kötü oynarsam bir daha oynamam ya Corki'yi. Karşı Lili'ye yüzde doksan üç win rate baba. Doğrudur kanka, bize gelir ya zaten onlar. O T P Fizz on Vayne. Albüm iyi mi? Dinlemedim vallahi, çıktı mı ki? Uhu uhu. Level birde bizim bu adamı ama dövebiliyor olmamız lazım sanki ya. Tamam. Bizde teleport var. Onda var kanka, rahat olun. Bak şimdi base'e atıp bir geleceğim. A yedi enayi. Harbi iyi oldu bu, biliyor musun? Agresif T P kullanımı derim ben buna.
Öldü öldü. Sen rahat olsana be oğlum. Uğur Baba var ya, her şeyi planladı bu arada. Birazcık şurada chillesek mi ya? Tamam, böyle de bırakıp base'i koyalım. Benim devam şekli. Bu arada base'i her türlü bir yerde atmam gerekecek. Yoksa hiçbir zaman atamayacağım base'i chatim. Bence şimdiden atalım, kurtulalım. Hatta ben bence şunun yerine şöyle şöyle yapsam daha iyi olur. Normal ninja tabi alsam bayağı iyi olur laning için ama oyun direkt M R botu oyunu chatim. Oyun bir tık ve M R botu şeyi gibi duruyor. Siz ne diyorsunuz?
An enemy has been slain.
Ben yine base attı herhalde. Flash'ımız yok. Dikkatli. Bence şu an chill'lemem lazım ya. Akşam öldü gibi. Lan oğlum ne iğrenç bir E at. Lan düzgün E atsa kaçacak çocuk, haberi yok ha. Vayne Lilia'yı tapa getirecek herhalde. Biz chill devam chatim. Şey tapa gelecek ama ya.
You have slain an enemy.
Adam ne aptal bir evladı ya. Ne diyorsunuz ya Ninja tabiye? Potu içip bir wave daha mı aldık ya? Boşuna pot içtik. Ya Ninja tabi bu arada bayağı iyi olur ya. Lane direkt free win olur da. İşte şöyle yapalım. altıda biraz daha okey olacak ama yani. Neyse, botu çok geç bitiririz. Oyun direkt M R bot da bence. Güzel güzel güzel. Babanın bir anda ama korkmadan Corki'yi çekmesi Vayne'i görüp ve adamın bacısını çekmesine kaç puan veriyorsunuz arkadaşlar? Kanka öyle bedavadan yok yani, öyle Vayne çekeyim falan, anlıyor musun chatim? Hadi be. Şöyle bir bomb plating'ini almak istiyorum da çocuğun. Alamayacağız sen. Aldık. Bariyerini bekleyip muazzam bir patlayan roket Panky'ye. Lilia'yı nerede gördük mü biz hiç Lilia'yı? İnşallah ölmem. Hadi be. Kuleye yanlışlıkla vurdum biliyor musun? <laughs> N T diyelim. N T. Kuleye yanlışlıkla vurdum da sanki yine adam bu sefer E'yi atıp Q'yu atacaktı. Her türlü dodge'lamayı deneyecektik yani. Ha, şöyle yapalım. Adamın bariyeri hala yok. Var adamın bir şeylerini alabilseydim ya. Kanka sen şaşırdın ama Olaf. Geliyoruz lan, dayan. Vallahi geliyoruz, dayan.
Nice. Salak çocuğu. Priz miyiz? Bence değiliz ya. Adam ölmüş. Şurada bir tane şu plate var. Alalım onu. Alacağız alacağız plate'i. Bir tane daha alabilir miyiz? Onu da alırsak güzel olur. Biraz daha ultimin stacklenmesini beklemem lazım. Öyle zırt pırt atamam chatim. Böyle bir minikten şeyini alsak çocuğun. Hah mesela. Ha çıkalım, ne gerek var? Bedavaya ultisini aldık sala. Bitti ultisi. Biraz daha Lasya Lilia'yı görsem çok güzel olacak da. Neyse içtim bütün pot. Tavuk acaba base mi attı? Bakmak istiyorum. Base attıysa pushlayalım. Tamam, Lilia'yı da görüyorum. Harika. Gelen wave'i de şey mi yaptık ya? Tamam. Otu satıp şey miyiz? Sheen miyiz? A'dan Z'ye serisi değil ya. Vayne'i görünce Corki'yi yapıştırdım. Teleportu da tutmak istiyorum aslında chatim ya. Şöyle bir keyif sigarası yakmak istiyorum. Arkadaşlar bu sıcakta ne yenir? Ee, yemek önerisi var mı? Herkes yediğinden önersin. Ben yiyorum valla. Sana güzel bir yağ önerebilirim babacım istiyorsan. N T. O baştaki T P play'i harbiden... Ya Ravlet bunlar anlamaz kardeşim, sen anlarsın ama abini. Anlamadılar yani o T P play'inin ne kadar büyük olduğunu. Harbiden onu anlamadılar ne kadar olduğunu. Kim o? Lilia mı orada diyorsun? Vayne'in flash'ı yok. Bende daha teleport da var. Ben base atmamak istiyorum ya. Teleport bariyeri var chatim.
You have slain an enemy.
Q tutmasa sıkıntıydı bu arada.
Enemy rampage.
Akşam sen neyin peşindesin kanka? Akşam. Bana onu anlat kanka. Tam var ya, bayağı almamız lazım.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
<clears throat> Salak bizi beni, bizim Akşam gibi ezik zannetti beni ya.
Bizim gibi profesyonel adam öyle sağa sol gelmez yani. Ben burada M R botunu da bitireyim ya. Arada varken. Teleportu hala tutacağım bu arada. E fulllemiyor mu Corki'de? Yok babak ya. Neden her lane'de A D carry oynanıyor babacım? Ben de onu sevmiyorum abi ya. A D carry'ler şu an güçlü. Ya her oyunda midin Tristana oluyor. Up lane'ler, Vayne'ler, Varus'lar. Her yer A D carry kaynıyor. Benim gibi delikanlı üst koridor oyuncuları sevmez yani bu işleri.
Killing spree.
Deyip ben de o sıra Corki oynamam da bayağı makara yani bu arada. A D carry'lere de ayıp bu arada. Adam botta A D carry oynuyor. Ama midde oynanılan A D carry level on iki geliyor. Normal A D carry on level. Güçlü yani.
Team has destroyed a turret.
Ama şu an bayağı güçlüyüm. Veigar geliyor olabilir. Dive atacağız.
An enemy has been slain.
Bir tek bunu mu alabildik lan harbiden? Bence ben base atayım, bizimkiler vursun oraya. Kapı tutayım ben. Bura wardlu mu? Wardlu herhalde. Aynen öyle, aynen öyle. Seraphine bas T P'yi oraya. Çok iyi.
Has been slain.
Olaf pick'i de çok iyi ya şu an bu oyuna. Red'i de alayım da ben. O Jhin'in flash'ı yok bu arada. Ben ona bir tane W atarsam üstüne ekmek gibi kırarım yani. Teleportum falan yok ya. Buralar çok sıkıntı şu an bizim adamlar için. Ben ben benim s*** olmaz ya. Ben buradan yardırırım yani.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Ya şu Veigar'a da benim problem yaratıyor olmam lazım. Aa dur bakayım. Şunu alabilir miyim ben? Bakarım. Bunun flash'ı yok ulan. Ha s*** ya. Ya şu itemim olsa var ya.
Ne kanko illegal olan? Vur lan vur lan. Aa çok iyi. Aa, ben de uyanacağım. Süper. Ben daha şey mı düşünürüz o sıra. Gerçi Longsword'luk bizim bir işimiz yok. Sanki Rapid alsak daha iyi olur değil mi Çetin? Ne oluyor? Benim tapta olmam lazım. Drake çıkıyor. kırk saniyeye teleportum var. Paket yok artık ya Corki'de. Taktı paketi. Almadı.
You have slain an enemy.
Böyle seri bir ve adam kuleyi alıp ölse daha iyi olurdu aslında onun için de. Drake'e hazırlanacağım, ondan atıyorum base'i bu arada. Acaba oraya yürüyerek mi gelsem ya? V sekiz M. Kanka bu çocuğu hile yaptı. Oğuz Vayne aldı, ne yapayım? Abi benim şu şeyi bitirmem lazım ya. Bence oraya benim gitmem lazım akşam. Bu çara Hexdrinker'lı falan bir şey alınıyor mu ya? Bu build'i bozar mı? Akşam niye? Gitsene kanka. Benim teleportum var. N T. Bizim adamların pressure yapması lazım. Devam devam devam.
Your turret has been destroyed.
Hadi gidiyorum ben.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. Dominating. An ally has been slain.
Ölüyordum ha. Akşam ona öl lan, para versin herif. Ölmeyi hak etmiştin halbuki de. Hexdrinker olabilir oyuna. Vel'Koz da var, Lilia falan da var ya. Şunu bence yapabiliriz ya. Ben bunu yapacağım bir ara Hexdrinker ya bu arada. Kesin yapılır yani. Benim hala buradan devam etmem lazım çetin. İşte bir Hexdrinker'ım olsa direkt şeyin üstüne W atarız bu arada chatim. Hani Veigar'ın üstüne direkt W'yu atarım da.
Godlike. An enemy has been slain.
Aa, güzel. Bana F F lazım ya. Benim şu an bottan aslında ilerlesem bizimkiler Baron'da pressure yapsa bayağı güzel olur.
Team has destroyed a turret. Shut down. You have slain an enemy. Your team has destroyed a turret.
Buraya gidip şuradan flash mı atsaydık? O da olurdu aslında. Dong. Bayağı kötü ölüm. Çıkın. Mal gibi koşup ölüp F F atma Olaf. Adamlar baron almadığı sürece N P. Sakın ölmeyin kanka. Baronu yani verirsek adamlar comeback yapabilir. Bekle bekle bir girsinler. Daha zaten içeride pink ward'umuz var kanka, sakin. Buraya teleportum ben. Bak bu ölüm ölüm baronu yapıyor adamlar. Geliyorum. Yavaş yavaş geliyorum. Serafin oğlum siz vallahi salaksınız kanka. Bıraksana yapsın kanka adamlar baronu. Koşup öldü la adam. Akşan kanka siz neyin peşindesiniz? Yapacak herifler şimdi baronu. Bende daha blue var da. Olaf yürü ya, yapacak inan hiçbir şey yok kanka şu an. Evet kanka ben öldüm ya. Ölmedim. Yavaş. Koştuk, biz de öldük. Harika. Aha güzel ulti attı lan. Hadi be hadi be hadi be. Akşam lazım. Ne bir yazı yazıp durma Lulu ya. Lan bırak kanka onu ya. Bırak koyayım, bırak bırak. Bırak, bir şey olmaz yani. Onu bırakırsanız ananız s**mez. Biz alalım baronu. Biz alalım baronu. Alabiliyor muyuz? Akşam ama sen lazımsın sanki bize kanka. Ben var ya bir de Q S S mi alsak? Hex Drinker'ı iptal edip şunu falan. Gel gel o Lilia'yı döveriz ya. Olaf kanka şunu kanka. Ama Lilia'nın üstüne W ama atsak. Hadi lan. Adam eyle çaldı kanka. It's fine, it's fine. Happens. Şu an iyi çocuk rolü yapıyorum. Akşam sen daha evladı değilsin ya. Ya sus Lulu ya. Çok fena under level kaldık ki oyunda. Ya ağlayacağım koyayım. Eğlen çaldı herif ya. Ulaşım falan da. Aha. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Öldür bunu. Güzel. Oğlum o cin ne damage atıyor?
Has been slain.
Akşam tam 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 aptal kanka. Vallahi bak.
Ally has been slain.
Your turret has been destroyed.
E'sini baitlemeye çalışıyorum da çocuğun.
Your inhibitor has been destroyed.
Drake'i almamız lazım ya. Tek olayımız o şu an o yani. Alacağız bu arada ya Mav'ı falan. Şeyi de mi alsak? Mav artı şey yaparız ya. Biri geliyor ama. Olaf baba koştu. Bir anasını. Oynayamaz mıyız ya buralarda? Akşam yine mi koşup öldün kanka? Bence boş yapıyoruz biz şu an. Jhin bayağı güçlü. Bir tane daha bırakabiliriz belki ya. Bilemiyorum yani. Lilia on yedi level. Veigar'ın eşyalara bak kanka. Aha. E Lulu no.
Has been slain. Has been destroyed.
Wave'i clear'la, wave'i clear'la. Ya şu Soul'u alsak kazanacağız da oyunu. Hala alamıyoruz Soul'u. Seraphine'in engage'i gören var mıydı? Başım geliyor. Mav'ım da bitecek. Adamlar üç tane Inferno alırsa bizim Soul'un bir makarası kalmayacak ama. Lulu şu Olaf'a ulti multi at kanka. Kolum ağrıdı. Koyayım kasarak oynamaktan. Bir de buraya şey yapıştırırız ya. Dominik yapıştırırız. Pintilik hiçbir şey yok yani burada. Ah be oğlum bir kere tuttur koydum sen. Güzel. Beraber yürüyelim mi ya beraber? Ver bana şeyi. Ne bana soru işareti atıyorsun? Çocuğu takımda tek bir şey yapmaya çalışan adam benim gördüğüm. Hey öldürdüm lan Veigar'ı. Oynanılabilir belki hala. dört. Veigar da flash attı bu arada. Ama ya bizim adamlar oynamıyor. üç kişiyiz abi. Onlar da onlar iki kişi ya. Ha yo yo yapmıyorlar, yapmıyorlar. Yapacaklar ama. Bir baksana. Tamam nice. Yaptılar lan bir kere de biz çal. Biz üç kişiyiz, adamlar iki kişi, onlar yapıyor baronu. Makara kukara. Aha aha aha. Güzel. E, hiçbir şey almayacağız ki, hiçbir şey alamayacağız. Yani boş bir kill aldık şu an. Abi şu Veigar cage'i bayağı dert oluyor. Ama ben, bu adam böyle yapıyorken ben bir şeyi taşıyamam kanka. Win trade olabilir yani çocuk. Potu almak hiç güzel değildi sanki ya.
Öldü öldü. Öldü. Da. Rapitle koydum onu. Nice. Aynen öyle. Var mı? Biz anasının Olaf'ın bastığı ultiye bak kanka. Şaka gibi yani. Daha yedik. Lilia'nın E'sine baron çaldırmaya devam kanks. No Zhonya. No Zhonya. Hadi be. Var mı? Akshan. An enemy is unstoppable. bir on iki adam yine aldı. Akshan birini oradan öldürsen de bizi kaldırsan be oğlum be. Akshan yapma karanı, kalktım geliyorum. Oynadık mı? Ona da vurdum lan biraz. Baba taşıdı. Evet bunu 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 alalım. Aha, aynen öyle. Go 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 direkt Akshan. Koş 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 o Drake'e. Vayne Vayne inşa. Olaf Olaf bırak midwave'i ananı kanka koş koş. Olaf ananı kanka. Ben dalıyorum ya, hakkınızı helal edin. Allah soğulu aldık ha. Flash'ım ya abi aslında var ya, itemim var, fena vururum da. Abi bana bir angle yaratılırsa şöyle bedavadan vurmak istiyorum yani. Akshan Akshan sakın ölme. Sakın ölmeyin be. Ne olur ya. Ben şu an o angle'ı al. Buradan bir uçtum mu ya şunlara? Aynen beyaz atalım. Buraya Lilia Ace'i gelecek ya, adam aptal değil yani. Ha geldi bile. Bana atacak bana. Kanka biriniz tank. Olaf ananı senin. Öldü lan.
An ally has been slain.
Allah ekstrayı yaptı. Zhonya var mı? Yok.
Enemy has been slain.
Seni de keser o adam, kaç.
Ally.
Adam şey almış.
Double kill.
Baronu vermezsek okey bu arada da. Akşan yok ki kanka oyunda. Akşan'ı gören cennetlik moruk oyunda. Her oyunun böyle kanka. kırk beşin altı oyun. Dün de Jace oynarken de böyleydi. kırk dakikanın altı oyun yok yani. Teleport elli. Akşam hadi be kanka biraz şey ol ya. Ulan ne satıp acaba şey Q S S bayağı iyi olur aslında chatim de. Şu an iyi aslında. Alacağım bir şey yok ya bence daha. Geliyorum. Seraphine teleport atsan oynayamaz mıyız ya? Koşup ölmek. Şey ya Q S S'e bak salak bastı. Bu çocuğusun ya. Vallahi ciddi diyorum. Bunun çocuğusun. Kanka ekstramı yaptım yine biliyor musun? Yine baba ekstrasını yaptı yani gider ayak. Baronu tuttuk. Zico plays. <laughs> Lan Oğuz'a koyayım kanka ya. Zico da bir kere bizi bir... <laughs> Aa, ben ka- oyunu kazanmak istemiyorum hareketimi. Hayır. S**asını Olaf. Olaf kim oğlum o Olaf? Tam daha yakalayamazsın kanka, onu anla. Anla anla onu yakalayamazsın. E, maybe we can Nash and you e, Lilia'nın E'sine çaldır. Ayakkabıyı saldırı hızı yapardı. Kanka ben Zico değilim. Ben koyayım Ornn, Renekton, Aatrox main'im. Ben böyle devam biz. Geldim. Topu yenilemeye gerek var mı? Go Philip, Philip, Philip bro, Philip, Philip it. Philip it, bak adama o özgüveni verdim şu an. Adam ward'a vuruyor kanka barona vurmak yerine. Çok enteresan bir çocuk. Şuradan sizce bir şeyi satıp e, G A alabilir miyim chatim? Ölme. Şu an bizim amacımız ölmemek, tamam mı? O var ya flash'ı mlaşı var o çocuğunun. Bırak kanka ya gerekirse. Benim sadece rapid gelince chatim. Bak bak tam çocuk ultisini aldık sala. Ne P ne P. Beraber yürüyelim abi midden. Siktir et onu. Gel gel. Akşam neyin base'ini atıyorsun kanka? Full eşyasın işte. Veigar'da o Rabadon olalı yüz dakika oldu kanka, haberin olsun. Aha aha.
Güzel güzel. Tanklayın kanka biriniz. Tamam geldim geldim geldim. Bu kim bu kim bu kim bu kim bu kim? Go mid go mid go mid. Adamlar ama bak Elder'ı alabilir ha. Adamlar Elder'ı alırsa bizi üç v beş de yenerler. Alacaklar ki kanka. Tamam hadi filipleyelim. Adamlar herhalde akıllı çıkmadı. Lilia solo mu yapıyor? Yok. Oh be.
Your team has destroyed a turret. Team has destroyed a turret.
Bitir bitir.
An enemy has been slain.
G G.
A summoner has disconnected. A summoner has disconnected.
Vallahi Veigar fena sattı ha. Bu taşıdı oyunu. No joke. Bu arada zorlanmadım bile. Bak oyunu kazanabiliriz dedim ya, adamlar bana inandı, şey vermedi chatim. Nasıl orada iyi polislik yaptım hemen. Baron gider ayak. Baron mesela bir gitti, orada mental destek verdim. Ya guys hani it's fine yani. Ya shit happens. Devam et yani. Olabilir böyle şeyler. İyi aynasız oyun, iyi polisi oynamak yaradı orada. <clears throat> Vallahi iyi polisi oynamak yaradı. Güzel. Of çok iyi. Babagın yalnız daha dedim şampiyon pool'umla çete kurduğum üstünlük. Bize kurduğum sadece Aatrox oynuyor diyenlere kurduğum üstünlük. Ne oldu? Sadece Aatrox oynuyor diyenlere nasıl bir üstünlük? Bu benim. Vayne'in bacısına kurduğum üstünlük ektedir arkadaşlar.